Herkese merhabalar. Planner Sims'e tekrar hoş geldiniz. Horse Ranch'in yeni bölümüyle birlikteyiz. Bu bölüm heyecan dolu biliyorsunuz. Neden heyecan dolu? Bir önceki bölümü izleyenler biliyor. Atımız hamile ve bu bölüm mantıken doğurmasını bekliyoruz. Ama şimdi ev birbirinde, birbirine girmiş. Ne bir temizlik ne hiçbir şey. O yüzden ben dışarıdan yemek söyleyeceğim arkadaşlar. Eskiden hatırlar mısınız? Ah ah, O G Simmer'lar hatırlar. Ee, sadece pizza söyleyebiliyorduk dışarıdan. Şimdi bir sürü yemek şeyi çıkmış. Bir de böyle niye gelmiyor? Alalım hemen. Çünkü gördüğünüz üzere ziyadesiyle açız. Hadi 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 hadi. Bunu da yavaş gidesi tuttum. Teşekkür ederiz.
Stulane Yamfko.
Hey.
Hina Clef.
İçeri girmeseydin.
Zagoo.
Peki. Biz yiyeceğiz, sen bakacak mısın? Nasıl olacak o iş? Ha, para bekliyor. Ay yok canım, o kadar da değil. Çabuk da getirmedin. Nereye gidiyor be? Aa, kızgın nereye gidiyor? Yalnız çok saçma değil mi şu an? <laughs> Neyse biz istifimizi bozmayalım da.
Ugh.
Ah, biz de kızdık, biz de kızdık.
Wallakay.
Nerede o? <gasps> Yok artık. Aa, <laughs> odayı mahvetti, gördünüz mü? Tekmeledi eşyaları. Sen kimsin be? Gel. Gel aşağı. Gel aşağı. Şimdi senin canını okuyacağım. Şimdi senin canını okuyacağım, gel. E şu tabağını da bıraksan. Tartış. Evet, gel. E bir başlayamadınız tartışmaya. Oturarak mı tartışacağız? Ay.
Quay.
Evet. Niye yaptın öyle bir şey?
Weezok Dimpa.
Wook Storbindu.
Ah, Fazir, Fazir.
Ha, bir de bana sallıyor.
Gorbe.
Arkadaşlar ben bu kadınla fight'a giderim. Şimdiden söyleyeyim size.
Trip. Mishepany.
Ay ne kadar yüzsüz. Hala bizim evimizde duruyor.
Fanu.
Arkadaşlar fight'a gidiyoruz. Bakın fight. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Boy.
Cat fight. Kim kime?
Oh, oh.
Aa, gerçekten.
Chongy Vambo.
Yürü be kızım be. Yürü be kızım be.
Hee.
Sen kimsin benim evime böyle giriyorsun ya? Aa.
Lorpo.
Defol.
Dur biraz daha döveyim. Oo. Var ya, içimin yağlarını eridi şu. Bakın yerden yere vurduk kadını. Yerden yere. Hadi yallah. Ben mean değilim. Bir dakika, bu benim karakter özelliğim değil. Ben mean bir insan değilim. Gelmiş benim evimde benim eşyalarımı parçalıyor. Hayatımda görmediğim, tanımadığım insan. Rezalet. Neyse. Bir kadeh şarap içip sakinleşeceğim şimdi. Çünkü kendi yaptığım bir şarap bu. Hı hı. Bir kadeh değil de sürekli koyuyor gibisin ama. Tamam. Üç kadeh olsun. <laughs> Peki.
So, Uvene?
Bu arada o kadar çok kadeh koyunca ben e, atın, müstakbel damat atımızın ailesini çağırdım. Ama niyeyse bir aramız iyi değil,
Quasinex Bluffy.
Neves.
farkında mısınız?
Befita.
Ve hiçbir şey de olmadı yani.
Suli Suli. Huh.
Hiçbir şey olmadı derken kötü olmamızı gerektirecek hiçbir şey yaşanmadı.
So, Biforsa.
Ama bakın barımız kırmızı. Hiçbir fikrim yok. Neden böyle bir şey var?
Uh-huh.
Diğer hanımefendiyi de çağırdım. Diğer sahibine.
Yebu.
And go.
Ay atıma bakın ya. Küçük hamile ya. Karnı nasıl şişti. Böyle gözümü ayırmıyorum yani oyundan. Hızlandırmamaya da çalışıyorum. <sighs> Şuraya bakın ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Ne kadar kaldığını bilmemek de bir garip. Nereye gidiyorsun? Ne yiyorsun orada ya? Yeni yeni adetler.
Arga. Homore. Chelner.
Bakın hala aramız kötü.
Oh, Gungane.
Çok saçma değil mi bu?
Vadish.
Oh.
<laughs>
Uh-huh. Duroy.
Ya ben evime çağırdım, çok dostane bir şekilde konuşuyoruz.
Rishabor.
Turgiblu.
Funo.
Ayrıca onların atı bizim damadımız. Yani
Sleepy
Allah Allah. Aa, gidiyor musun? Bir de üstüne. Aa, öbürüyle de aram kötü. Bir aa, apologize çıkıyor. Yani benim özür dilemem gerektirecek bir şey mi var ortada? Ne yaşandı? Yani ben bu oyunu kaydı... <gasps> Arkadaşlar doğum.
Brisham.
Arkadaşlar doğum. Herkes toplanıyor. Herkes buraya toplanıyor. Arka... E, hadi doğum. Nerede? Arkadaşlar. Na... Heh, sakinleştirebiliyoruz. Atı sakinleştirebiliyoruz. Bir dakika. Koş. Neredesin? Heh.
Uh.
Ay, kakaların içinde mi doğum yapacaksın? Siz de gidin be. Gidin.
Ooh.
Zaten aramız kötü.
Winosa. Uh.
Ibiha Shanisi.
Neyse bir dakika. Sen atla ilgileneceksin. Niye duruyorsun orada? Niye kadınla konuşuyorsun? Ay bana fenalık. Atı sakinleştireceksin.
Sabo.
Ata sarılacaksın. Ay bizimkinin de uykusuzluktan ölesi tutuyor bak hayvan. Ay ay nasıl olacak? Nasıl olacak?
Maybe Saquinario.
Çok heyecanlıyım. Nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıl olacak? Uyutsam mı bunu diyeceğim de ya o sırada doğurursa?
Oh.
Yanında olmamız gerekiyor.
Ah, Gedney.
Ama sim doğumu gibiyse bir süre geçecek.
Gibbs. Oh.
Bak sakinleştirme seçeneği çıkıyor hala.
Ah. Ah. Ina. Huh. Ombres. Parsakong. Eh.
İyi misin ya?
Purple.
Ha, iyi diyor. Tamam. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Orada mı doğuracaksın? Doğuruyor. Vallahi doğuracak. Gerçekten doğuracak galiba. Samana geldi yatağını. Ne yapıyor? Aa, uyudu. Aa.
Chunkina. Grasha.
Neyse benimki de uykusuzluktan ölecek. Benimki de şurada bir kestirsin.
Zamonisero?
Uyudu, ben doğurmaya geldi sandım.
Maybe? Ugh. Ugh. When
Tamam sen de madem bir dakika. Sen de bir nap yap ama aa uyandı. Bir dakika neyse biz bunu bir izleyelim. Bir şeyler yapıyor. Ay tam benimki içeri gitmişken mi doğuracaksın? Neyse biz izliyoruz sonuçta. <gasps> Doğdu. Arkadaşlar doğdu. İsmini Pink koyacağım. Çünkü anası Pink. <laughs> Mantık. Mantık çerçevesi. Nerede? Çocuk nerede? Breedable trade'imiz geldi. Oo çok güzel. E nerede? Aşağıda var kafası. Nerede? Çocuk. Çocuk nerede? Nereye gidiyorsun? Aa, şuraya bakar mısınız? <gasps> Arkada foto, foto, foto. Arkadaşlar. Annesinin aynısı. E hani baba bembeyaz, biraz beyazlık? Evet, toynaklarına doğru var beyazlığı. Doğru, anneden farklı. Aa, aa, yıldızına kadar annenin aynısı. Aa, aa, şok içindeyim. Bir dakika biraz bunları tanıştıralım. Tekrar etmekte fayda var arkadaşlar. Bu komutlar normalde yok. Hayvanları kontrol edemiyoruz normalde ama Control Pets moduyla bunu yapabiliyoruz. Yani menünüzde aramayın eğer modunuz yoksa. E hadi. Heh, geliyor. <laughs> Gururlu anne be. Bak doğurdu nasıl pıtır pıtır devam.
Ya bu ne tatlılık ya. Arkadaşlar fotoya boğmak istiyorum ortamı. Şuraya bakın hemen. Hemen. Ay bu nedir ya? Kendisini doğurdu resmen. Kendisini doğurdu resmen. Bir tek evet babadan to- Ha, oho, uyan da balığa gidelim ya. Ne yaptın? İyi miydi uyku? Çocuk doğurdu, o ne olacak? Hani sakinleştiriyordun bilmem ne. Ah, senden de. Bak hala yorgun. Ben uyandırmasam onun uyanacağı yoktu. <laughs> Biberonla besliyor. Yine fotoğraf çekeceğim. Yapacak hiçbir şey yok bu noktada. <laughs> Biberonla besliyor. Şu mutluluğa bakın suratındaki. Bebek pink ya. Bu ne bebeklik.
Uh-huh.
Bu nasıl bebeklik ya?
Chobaba.
Üf. Tamam, tüylerini tarayalım.
Dwee. <laughs> Farobi Physique.
Şaka yapalım, şaka yapalım.
Fazoob. <laughs>
Hemen böyle ciddi ciddi gelmesin. Aa, güldü. <laughs> Şaka seviyor. Mizah.
Ooh.
Ay, şuraya bakın, annesinin bu kadar mı aynısı?
Uh-huh.
Yıldızları da aynı arkadaşlar. Sadece biraz daha beyazımsı bir şeyi var babadan. Ay, arkadan da <laughs> popcorn yapa yapa siyah kuzumuz geliyor. Kuzuyla da konuşturacağım. Hepsiyle konuşturacağım. Bu yeni dünyaya gelen çocuğu hepsiyle <laughs> konuşturacağım.
Oh.
Aa, sarılıyor.
Oh.
Ya tuvaleti geldi.
Wabi.
Aa, ne, ne oldu? Ne oldu? Oynuyor mu? Uy ha, oynuyor. Uyuyacak mı diye bir düşünmedim değil. Şimdi konuşalım. Bir tanışalım. İkiniz de küçüksünüz malum. Bir konuş bakalım, farklı. Ay, ay yürüyemeyişe bakın. Bakayım, babası Poseidon'la annesi Big Rock Candy. Çok güzel. Çok güzel bir aile ağacı. Evet. Evet, konuşalım. Güldürdü mü onu? Şaka mı yaptı? Bunda da sınırlı, menü sınırlı. Chat diyorsun, talk diyorsun ama hani ne çıkacak? Biraz da meçhul tabii mod olduğu için. Şunu da çekelim. <laughs> Çok tatlılar. Çıldıracağım. Çok tatlılar. Bakın biraz daha konuş.
Koklamalı bir şey yapın bakayım birbirinize. Aa, korktu. Kıyamam ya, korktu. Koklamaya geleceği için korktu. <laughs> Şapşal seni ya. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Yürüyemiyor. <laughs> Arkada popcorn'la gelen. Oo. Oh, tam Bremen mızıkacıları olduk arkadaşlar. Yürüyemiyor. Bu kadar mı gerçekçi yapılır ya? Animasyonlara bayıldım. Bayıldım animasyonlara. Muhteşem. Bakar mısınız? Zar zor yürüyor. Arkasından da kuzu gidiyor. Ay kalbim. Kalbim. Evin içinden. Annenin yanına. Wow. Hemen de yolu buldun ha. Zeki bir çocuk. Zeki bir çocuk. Anneyle iletişim geliştirelim arkadaşlar biraz. Çünkü anneyle pek iletişemediler. Kuzular, muzular, herkes burada valla. Beyaz kuzu da burada. Çok iyi, harika. Bir iletişim. Şunları bir kapatayım bir dakika. Basma sakın kuzunun üstüne. Heh, koklaşılıyor arkadaşlar, tamam. Ay bu gene korktu. Kuzular korkuyor bizim küçükten. Niye ki? Büyük attan korkmuyorlardı. Allah Allah, yeni canlı belirdi diye herhalde. Çok ilginç. Ya konuşuyorlar, çok tatlılar ya. Uf, çıldıracağım. Yavruyla aramızı çok iyi yapmaya çalışıyorum.
Niblid Nasim.
Bakın yarıya kadar getirdim.
Huh?
Daha da getireceğim. Hmm, happy. Happy tabii. Ay pat diye oturdu.
Fromps maybe.
Düştü mü oturdu mu onu da anlayamıyorum.
Ozani Shirarji.
Ya çok tatlı ya. Şaka yapalım. Şakayı çok seviyor. <laughs> Şaka, bütün şakalarıma gülüyor. Muhteşem. Arkadaşlar bir bölümde bu kadar aksiyon yeter. Doğurduk ettik, her şeyi yaptık. Bir sonraki bölümde bence büyütürüz. Bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.